Mobile Legends Bang Bang'de diğer gelecek kostümlerden bir tanesi de Valentina kahramanına gelecek olan Collector Skin. Ne zaman gelecek? Bu 3 Aralık'ta bizlerle olacak. İnşallah hepiniz ucuz fiyatlı alabilirsiniz diyeceğim de en uygun kolektör kostüm 3K'ya çıkıyor arkadaş. Ama efektleri olaraktan bayağı yine yoğun efektlerde bir kolektör olmuş. Yine sanki şey var, Popo ve Kupa'nın şeyini anımsattı bana, bu görünüşünü hatırlattı. Birazcık daha marjinal bir kolektör skin olsaydı çok daha hoş olurdu tabii ki de. Ama olsun, yine de güzel bir kostüm. Genelde kolektör kostümler zaten başlı başına güzel oluyor. Valentina'nın bakışları zaten beni benden alıyor. Şu oyun içindeki görüntüsü falan da gayet güzel olmuş. Base efekti güzel gözüküyor. Yani hoş olmuş. Birinci skill efektleri falan abi Popol'unki çok daha üst seviyeydi bence. O şu adamların üzerine bıraktığı şeyler falan gayet güzel olmuş. Birazcık daha mısırımsı bir görüntü bırakıyor. Sıçrama skillindekiler falan ama kolektör abi şöyle söyleyeyim çok sade olmuş yani hani efekt sevenlere birazcık kötü olmuş. Şöyle baktığımızda cidden birazcık da olsa ulti adamdan alıyor ya, birazcık da olsa efektleri düşük kalmış diyebilirim. Tek fark şu altındaki bıraktığı şey. Valentina Kolektör de bu şekildeydi. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Sayonara.